Ölüm anında ruhun bedenden ayrıldığına dair pek çok iddia ortaya atılmıştır. Çeşitli güvenlik kameraları ve amatör çekimler bedenlerini terk eden ruhlara dair kanıtlar sunduğunu iddia eden insanlarla dolu. İşte o anlardan en çok konuşulan on tanesi. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir hastanenin güvenlik kamerasında ölen bir hastanın bedeninin üstünden havalanan puslu bir figür görüldü. Görüntüler doğaüstü olaylara inananları heyecanlandırırken bazı uzmanlar bunun ışık oyunu olabileceğini öne sürdü. Bir trafik kazasının hemen ardından çekildiği iddia edilen bir videoda kazaya karışan kişinin üzerinden yükselen saydam bir silüet belirdi. Görüntüyü izleyenler bunun ruhun bedenden ayrılma anı olabileceğini düşünüyor. Bir hastanenin ameliyathanesinde hastanın hayatını kaybettiği anda parlak bir ışık huzmesi yükseldiği iddia edildi. Videoyu izleyenler bunun bilimsel bir açıklaması olup olmadığını sorguluyor. Bir tapınakta çekilen videoda yerde yatan bir kişinin üzerinden ince bir duman yükseldiği görüldü. Çekimi yapan kişi bunun ruhun bedeni terk etme anı olduğuna inanıyor. Morgun güvenlik kamerası görüntülerinde cansız bedenin üzerinden hareket eden silik bir figür olduğu öne sürüldü. Kimileri bunun düşük çözünürlüklü kameranın yarattığı bir yanılsama olduğunu iddia etti. Bir adamın asansörde fenalaşıp yere düşmesinin ardından asansör kamerasında silik bir gölgenin kapıdan dışarı süzüldüğü görüldü. Bazıları bunun görüntü hatası olduğunu savundu, ancak olay sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bir yoğun bakım ünitesinde çekilen videoda hayatını kaybeden bir hastanın üzerinde beliren saydam bir figür görüldü. Hemşireler bunun ruhun bedenden ayrılma anı olabileceğini öne sürdü. Kapanmış bir hastanede çekildiği iddia edilen videoda koridorda kısa süreliğine beliren ve sonra kaybolan bir şekil fark edildi. Bazıları bunun binada geçmişte ölen birine ait olabileceğini düşünüyor.